İkinci sınıf ritmik sayma tekrar çalışması. İkişer sayma. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Üçer sayma. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. Dörder sayma. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk. Beşer sayma. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. Onar sayma. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Yüzden geriye sayma. yüz, doksan dokuz, doksan sekiz, doksan yedi, doksan altı, doksan beş, doksan dört, doksan üç, doksan iki, doksan bir, doksan, seksen dokuz, seksen sekiz, seksen yedi, seksen altı, seksen beş, seksen dört, seksen üç, seksen iki, seksen bir, seksen, yetmiş dokuz, yetmiş sekiz, yetmiş yedi, yetmiş altı, yetmiş beş, yetmiş dört, yetmiş üç, yetmiş iki, yetmiş bir, yetmiş, altmış dokuz, altmış sekiz, altmış yedi, altmış altı, altmış beş, altmış dört, altmış üç, altmış iki, altmış bir, altmış, elli dokuz, elli sekiz, elli yedi, elli altı, elli beş, elli dört, elli üç, elli iki, elli bir, elli, kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı, kırk beş, kırk dört, kırk üç, kırk iki, kırk bir, kırk, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Birer yüze kadar sayma. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. İkinci sınıf ritmik sayma tekrar çalışması bitmiştir.